Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Golü engelledi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Üstten gol peşinde. Kafa vuruşu geldi. Harika kurtardı. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak? Direkt. Müthiş karşıladı. Golü üstten arıyor. Tehlikeli ataklara karşı resmen göğsünü siper ediyor. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Direğe çarptı. Kaleye baktı ve şut çıkar. İşte gol! İşte gol!
Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Ve gol! Üstten gol peşinde. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeçmiyor. Maç şimdi 3-2. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Acaba oyuncular son süper tam 90'a taktı. Atak başlatmaya çalışıyor. Alttan gol amaçlıyor. Mükemmel bir gol. Şimdi alt ters yön kullanıldı. O nasıl bir şut? Oradan gol buzladı. Bu golle rakibini buzullara küçük kale özel gücü kullanıldı. Yukarıdan gol peşinde. Bu anlarda bir gol tribünlerde deprem etkisi yaratabilir. Kendi kaleyi küçülttü. Artık gol, gol, son saniye golü geldi. Vücudunu işte son düdük. Yenen çıkmadı. Ve iki oyuncu da birer puanı kaptı. Zor bir maç olacak. Süper güçler maçın kaderini değiştirecek. Ve zorlu mücadele başladı. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Yerden gol arıyor. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Sürekli 90'ı görüyor. Her top ellerinde eriyor. Ceza sahasına doğru. Maç 1-0. Oradan golü var. Kafayla topu uzaklaştırdı. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Örümcek ağlarını temizledi. Oyun kaldığı yerden devam. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Güzel şut. Çok fazla savunmada kalıyor. Maçı yarıladık. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Topu havada tuttu. Golü üstten arıyor. Fark bir. Süper bir gol. Rakibini şaşırtabilecek mi? Maçta oyuncu donduruldu. Gol gol, buz gibi bir ters yön özel gücü basıldı. Süper güçler hala var. Ayağının içiyle vurdu. Kafasıyla top. Gol gol. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Maç tekrar başladı. Gol geldi. Gol geldi. Kaleye baktı ve şut. O nasıl bir şut?
Maçta son 10 saniye. Yenilgiyi kabul etti ve maçı terk etti. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Bakalım kim önce davranacak? İlk gol geldi. Havadan vuruş. Bu gole şapka çıkar. Yine alt tarafa doğru vurdu. Yukarıdan gol peşinde. Ve küçük kale kullanıldı. Süper kurtarış. Güzel bir kafa vuruşu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Ayağının içiyle vurdu. Sakin kalıp vurdu ve gol. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Oyuncuların hala işte bu kadar. Süper güçler tükenmeden kimin kazan... Buzlama süper gücü geldi. Rakip buzu kırmadan gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Gol geldi. Gol geldi. Maçta şimdi son 45 saniye. Bir kafa ve gol. Her şey henüz bitmedi. Oradan golü var. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Sürekli 90'ı görüyor. Maçta son düzlüğe girildi. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Direğe çarptı. Bu gole şapka çıkar. Ceza sahası. Oyuncu küçük kale kullandı. Kafayla şut çıkardı. Buz top kullanıldı. Oradan golü var. Son kafayla attı. Gol, gol kafayla. İyi bir vuruş gelmedi. Sürekli 90'ı görüyor. Gol! Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı. Ve son düdük. Süre bitti. Çok rahat bir maç oldu.